Ben geldim.
Ayça,
Beni çağırmışsın.
kızım iyi ki geldin. Ben sana iyi baba olamadım biliyorum.
Tamam baba. Yorma kendini.
Kusuruma bakma kızım.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Vay be! Kimmiş bu yakışıklı? Vallahi tanıyamadım. Abi. <laughs> Aha da benim Mustafa abimmiş. Abi yakıyorsun ya. Öyle yakıyorsun ki gözlerimi de yaktın. Şimdi gideceğim güneş gözlüğünü takacağım. 10 numara şekil.
Hasan.
Şekil.
Kolay gelsin babacığım.
Oo Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Ya kusura bakma, Neşe'yle dışarıda işlerimiz vardı. Onları halledip hemen geldim.
Ne demek efendim, ne demek? Öbür işleriniz bittiyse buradaki işlere de bir el atsanız.
Babacığım yapma ama şimdi ya.
Benim bir şey yaptığım yok evladım. İşler birikti, seni bekliyorum.
Tamam. Hemen hallediyorum.
Aziz amcacığım. Bugün çok daha iyi gördüm sizi.
Sayende kızım.
Estağfurullah. Ben ne yaptım ki?
Öyle deme. Ne kadar teşekkür etsem az.
Aa, yok yok, utandırmayın beni.
Baban senin gibi bir kız olduğu için çok şanslı. Bu sözümü unutma.
Hadi görüşürüz.
Merhabalar. Ben internette ilanınızı gördüm de bu 78 model araç için arıyordum. Evet. Şimdi aracın durumu iyi, o belli oluyor da ben başka bir şey sormak istiyorum. Aynı model araç için acaba far var mı elinizde? Ben far bakıyorum da. Aha. Tamam. O zaman ben sizden haber bekliyorum. Tamam, çok teşekkürler. Sağ olun. İyi günler.
Şimdi antika arabalara mı merak sardın?
Yok babacığım, düşündüğün gibi değil.
Ne düşünüyormuşum ben?
İşte her ne düşünüyorsan düşündüğün gibi değil.
Sen bana bir baksana. Gözümün içine bak. Ben her şeyin farkındayım. Belli bir yaştan sonra olur bunlar. Doğaldır.
Neymiş onlar?
Yani değişim isteği. Yani bir yenilik, farklılık. Yani ben buradayım, yaşıyorum, ölmedim, ayaktayım demek ister insan.
Ya Allah korusun yani. Ölmek değil de.
Sen anladın beni. Yani yeni elbiseler, yeni bir tarz. Hatta bazıları için yeni ev, arabalar falan filan. Yani tamam bunlar iyi, güzel şeyler de kimseye bir faydası yok ki.
Allah Allah. Ya ben anlamadım. Niçin herkesin gözüne battı bu mesele? Aldığım alt tarafı bir pantolon, bir tişört, bir ceket baba.
Oğlum sen gelirken biz dönüyorduk. O alt tarafı bir ceket değil. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Dış görünüş dediğin şey geçicidir. Aha da dün doğduk, çocuktuk, büyüdük, bu yaşlara geldik.
Geldik baba, geldik de. Kalıcı olabilecek miyiz? Yoksa unutulacak mıyız? Ben onu düşünüyorum. Yaşımız geldi, geçiyor. Bir işe yarıyor muyuz baba?
Yarıyoruz tabii evladım. Pırlanta gibi iki çocuğun var. Bir tane pırlanta gibi karın var. İşin gücün var. Bırak bu araba sevdasını filan da evine, ailene harca ne harcayacaksan.
Yok baba, yanlış anladın. O benim için değil.
Ben anlayacağımı anladım. Sen beni dinle. Har vurup harman savurma.
Babacığım, yanlış anlıyorsun. Kendim için değil o. Neşe dün kaza yapmış, eski bir arabaya çarpmış.
Aa, niye bizim haberimiz yok hiç?
Tamam şimdi oldu işte. Yani küçük bir kaza ama adamın farı kırılmış. Ben de işte internetten far bakıyorum. Yoksa kendime bir şey almayacağım <laughs> yani.
Baştan söylesene bunu evladım.
Baba ben senin ne anlatmaya çalıştığını anlamadım ki. Çarptığı adam tesadüfen okuldaki hocası çıkıyor. Araları açılmış biraz. Gerçi hocası olmasaydı ben onların arasını iyice bir açardım da neyse. Neşe de o farı bulmaya çalışmış, bulamamış. Ben de ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesele bu.
Tamam, arabanın modeli markası neyse bana da söyle de belki bir yardımım dokunur.